Meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Şubat ayı toplantısında Soma bölgesel ısıtma sistemleri ile ilgili santral kaynaklı yaşanan sorunlardan mağdur olan vatandaşlarla ilgili önemli bir teklif gündeme alındı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Palabıyık, Soma'da bölgesel ısıtma sistemi abonesi binlerce vatandaşın ısınamadığına, fahiş faturalar ödendiğine ve Büyükşehir Belediyesi'nin konuyla ilgilenmediğine yönelik ortaya atılan söylemlere ve yapılan haberlere de cevap verdi.
Son günlerde gündemi meşgul eden bazı konular hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bir takım çevreler tarafından Soma ilçemizde bölgesel ısıtma sistemi abonesi binlerce vatandaşımızın ısınmadığına dair fahiş faturalar ödediğine ve Büyükşehir Belediye'mizin konuyla ilgilenmediğine yönelik gerçek dışı açıklamalar yapıldı. Öncelikle şunu herkes bilmeli, biz Soma bölgesel ısıtma sistemini devraldığımızda sadece 236 abonesi vardı. <clears throat> Yaptığımız 45 milyonluk euroluk yatırımla bu sayıyı 13.210'a çıkardık. Şu an ilçemizde 1 milyon 427 bin metrekare kapalı alanı ısıtıyoruz. Bu yatırımları neden mi yaptık? Somalı hemşerilerimiz daha ekonomik ısınsın, ilçemizin havası temizlensin diye yaptık.
Sezon öncesi santrale resmi talepte bulunduklarını ve böylelikle ilave bir eşanjör alınarak toplam kurulu gücün 135 megawata yani mevcut abone sayısının iki katını ısıtabilecek güce çıkardıklarını hatırlatan Palabıyık açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
Normal şartlar altında ısınma sezonunu 1 Kasım'da açıyor, 30 Nisan'da sonlandırıyorduk. Ancak sert kış koşulları sebebiyle bu sene 20 Ekim 2021 tarihinden itibaren hemşehrilerimize sıcak su temin etmeye başladık. Geçtiğimiz ay doğalgaz iletim hatlarındaki aksaklıkların yaşandığını ve elektrik enerjisi arzının düştüğünü hepiniz biliyorsunuz. Ülkemizin enerji ihtiyacını karşılamak için kömür santralleri daha yüksek kapasitede çalışmaya başladı. Artan kömür talebiyle birlikte ısı verimi az olan kömürle çalışan santrallerin randımanında da düşüşler yaşandı. Bu nedenle hatlarımızdaki suyun sıcaklığı da azalınca bizdeki hatlardaki sıcak suyun miktarını arttırdık. Hava sıcaklıklarının ciddi oranda düşmesiyle birlikte geçen sene Ocak ayında saatte 1500 metreküp su hatlarımızda dolaşırken bu sene rakam 2500 metrekübe çıktı.
Sorunların belirli noktalarda yaşandığını da sözlerine ekleyen Başkan Vekili, ısınma sorunu yaşayan bina sayısının %5 civarında olduğunu belirtti.
Isınma sezonu açılmadan önce eşanjörlerimizi ve hatlarımızı temizlememize rağmen Hatlarımızdan daha fazla su geçmesi nedeniyle eşanjörler kısa bir sürede kirlenmiş, yaşanan bu kritik ve ciddi performans kayıpları dolayısıyla sistemde dolaşan suyun istenilen sıcaklığa ulaşmamasına sebebiyet vermişti. Bu performans kaybı sadece 15-30 Ocak 2022 tarihleri arasındaki süreçte sıcak su hattının sonunda kalan, nispeten yüksek kotta bulunan ve tesisatı teknik nedenlerle birkaç dirsekle sağlanan evlerde ortaya çıktı. Kısacası gazetelerde boy boy fotoğraf çektirip binlerce Somalı ısınmıyor gibi ifadeler tamamen gerçek dışı ve hayal ürünüdür. Soma'da ısınma noktasına sorun yaşayan bina sayımız %5 civarındadır.
Palabıyık, 15-30 Ocak tarihleri arasında yaşanan performans kaybı nedeniyle mağduriyet yaşayan abonelerin faturalarında %50 oranında indirime gidildiğini de belirtti.
15-30 Ocak tarihleri arasında santraldeki ekipmanların performans kaybı nedeniyle mağduriyet yaşayan, tarafımızda kayıtları bulunan ve ekiplerimizin teyit ettiği binaların Ocak ayı faturalarında %50 indirim yapılması hususunu da bugün meclisimize getirdik. Bu süreçte ısınma sorunu yaşayan vatandaşlarımızın mağduriyetini bugünkü önerimizle gidermeyi düşünüyoruz. İnşallah kısa bir zaman zarfında da diğer eşanjörlerin de temizliğini yaparak sorunu tamamen ortadan kaldıracağız. Bu tür elimizde olmayan sorunlar karşısında siyaset yapmaya çalışanları kamuoyunun vicdanına bırakıyoruz.
Başkan Vekili Palabıyık, yaşanan olumsuzlukların elektrik faturalarına da yansıdığını belirterek elektrik maliyetimiz tam 5 katına yükseldi dedi.
Yaşanan bu olumsuzluklar elektrik faturalarımıza da yansımıştır. Geçen sene Ocak ayında 332.243 lira elektrik faturası öderken bu sene 1.644.293 lira ödedik. Elektrik maliyetimiz tam 5 katına yükseldi. Kasım ayında sıcak suya zammın yüksek olduğunu eleştiren siyasilerin maliyetleri de bir göz atmasını istiyoruz. Bu durum tabii ki zam yapacağımız anlamına gelmiyor. Biz hemşehrilerimizin huzuru ve mutluluğu için bugünkü meclisimizde yaptığımız gibi bu maliyetleri karşılamaya hazırız.